Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba gibi bir tarif paylaşmaya geldim. Tüm samimiyetimle söylüyorum, yok böyle bir lezzet, yok böyle bir yumuşaklık ve sadece bir yumurtayla muhteşem ötesi poğaçalar hazırladım. Bakar mısınız içinin güzelliğine ve görüntüsünün güzelliğine? Hemen yapım aşamalarına başlayalım. İyi seyirler. Yoğurma kabıma 1 su bardağı ılık sütümü alıyorum. Üzerine yarım paket kuru maya ve 1 yemek kaşığı dolusu toz şekeri alarak karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve 1 adet yumurta ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyorum. Yumurta iyice dağıldıktan sonra üzerine 3 su bardağı unumun tamamını ilave ediyorum. Bu un ölçüsü size değişiklik gösterebilir. Her videomda belirttiğim şekilde ununuzun markasına göre ve yumurtanızın büyüklüğüne göre bu değişiklik gösteriyor. Lütfen cıvık bir hamur istiyoruz. Oldukça yumuşak ve elastik bir hamur. O yüzden un takviyesini lütfen dikkatli bir şekilde yapın. Görüyorsunuz unumu ilave ettikten sonraki kıvamı tam olarak bu. Ve 2 yemek kaşığı tereyağımı üzerine ilave ederek bu tereyağını hamuruma iyice yedireceğim. Sonrasında göreceksiniz eli hafif yapışıyor ve oldukça yumuşak, elastik bir hamur elde edeceğim. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa sonucu da o kadar yumuşak olur arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Tüm poğaça hamurlarımızda olmazsa olmazımız yumuşak bir hamur. Ve tamamen tereyağımı yedirdikten sonraki kıvamı ve görüntüsü bu. Görüyorsunuz. Şimdi tezgahımın üzerine alarak gücümün yettiğince iyice yoğuruyorum hamurumu. Bu arada tarifimle ilgili tüm detayları ve malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Hamurumun kıvamına bakın. Yumuşacık ve elastik bir kıvam aldı. Şöyle bir yuvarlıyorum. Ve tekrar yoğurma kabıma alarak 1 saate yakın mayalamayı bırakıyorum. Aralarını sürmemiz için 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 diş sarımsak ve 1 yemek kaşığı kekik ilave ederek karıştırıyoruz.
Kekik ve sarımsak muhteşem bir uyum oldu. Ben bu kadar lezzetli olacağını tahmin etmemiştim. Sadece bir kere denemenizi tavsiye ederim. Ve hamurum mayalandı. Kıvamına bakın. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Şöyle bir karıştırıyorum bir iki kez kabında. Sonrasında kabın içerisinden çıkararak tezgahımın üzerine alıyorum. Ve hamurumu yuvarladıktan sonra iki eşit bezeye bölüyorum. Bir tanesini alıp silindir şekli verip 5 eşit bezeye bölüyorum. Ben toplamda 10 beze elde ettim. Fakat siz tabii ki beze sayınızı değiştirebilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte bölebilirsiniz hamurunuzu. Bölmüş olduğum bezelerimi yuvarlıyorum ve tezgahımın üzerine diziyorum. Yalnız her fırsatta hamurumun güzelliğini sizlere göstermeye çalışıyorum. Bakar mısınız? Çok keyifli ve çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Hakikaten bu tarifi sizlerle paylaşmak için heyecanlandım. Şimdi hiç bekleme yapmadan hamurumu açmaya başlıyorum. Hafif uzunlamasına olacak şekilde. Yeteri kadar açtıktan sonra tereyağı karışımından yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar hamurumun üzerine sürüyorum. Yalnız dikkat edin, kenarlara gelmesin. Şimdi her iki kenarını ortaya doğru getiriyorum. Bu arada kaşar da koyduk. O aşamayı hemen sizlere belirteyim. Ve rulo haline getirdikten sonra kenara alıyorum. Diğer bezelerime de aynı işlemi devam ediyorum. Bu aşamada biraz tezgaha yapışıyor. Un serperek devam edebilirsiniz. Hiç sorun değil arkadaşlar. Ve birkaç tanesini birden açarak hazırlamaya devam ettim. Açtıktan sonra tereyağlarını sürdüm. Dikkat edin, dediğim gibi kenarlarını sürmeyin yoksa yapışmaz. İçinden kaşarlar fışkırır. Şimdi bir kenarına rendelemiş olduğum kaşarı yerleştiriyorum. İsterseniz akşamdan hamurunu yoğurun, buzdolabına koyun. Sabah uyandığınızda dışarı çıkarın. Şöyle yarım saat kadar biraz oda ısısında beklesin. Daha sonra kalan işlemlere devam edersiniz. Tadına doyamazsınız arkadaşlar. Ben bu kadar lezzetli olacağını tahmin etmemiştim. Bayıldık.
Evet, bütün bezelerimi bu şekilde hazırladım. Ben böyle bir kalıp kullanıyorum. Siz istediğiniz kalıpta kullanabilirsiniz. Normal borcamda da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve belli aralıklarla hamurlarımı yerleştiriyorum. Şimdi üzerine bir bez örteceğim ve 15 dakika tepsi mayası vereceğim. Ve tepsi mayasından sonra üzerine çırpmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Bu arada fırınımı 200 dereceye ısıtmıştım. 200 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Ve poğaçalarım fırından çıktı. Son çekimim akşama denk geldi maalesef. Gün ışığını kaybettim. Buna rağmen bakar mısınız güzelliğine? Hakikaten ne bakmalara doydum ne de size yumuşaklığını göstermelere doydum. Muhteşem bir tarif. İnşallah sizler tarafından yüksek beğeni alır ve denenir. Eğer denerseniz mutlaka yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Bakar mısınız, altı üstü muhteşem bir şekilde pişmiş. İç dokusu da harika. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.